Araba yanıyor lan. Araba yanıyor lan. Araba yanıyor lan. Yetişin lan yetişin.
Öyle amına koyayım, ne yapayım?
Ambulans çağır. Burnu çıkıverdi araba.
Onurcan'ın araba gidiyor. Güzel gidiyor. Yavaşın yavaşın.
Arabamda bir şey var amına koyayım.
Yine yavaşın. Ben geçtim de benim araba küçük.
Devam devam.
Vurdum. O kadar manevraya gelmedi amına kodumun sonu.
Yeni de
Bana müsaade ettiğin için sağ ol Furkan.
ben bekliyorum. Ama kavat gelsene de. Tecavüze uğradım. Tecavüzden de içeri girelim.
Geliyor zaten arkanda. Amına kodumun çocuğu.
Benim.
Bunu var ayağım frendeydi biliyor musun? Ya sen de doğru söylüyorsun. Bak yine sağa gireceğim lan. Yapma.
Oğlum adam da aslında yapıyor da.
Oğlum hiç ara yok ya, gelemiyorum. Çakılı buralar.
Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç.
Adam soldan gitti amına koyayım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Aa oğlum NPC'nin önüne kırdın, ne oluyor diyorsun ya.
Bak adam yavaşladı bekliyor, gördün mü? Beraber oynamaya çalışıyor adam.
Arabanın tekeri kırıldı lan.
Aa.
Araba yanıyor lan. Araba yanıyor lan. Araba yanıyor lan. Araba yanıyor. Oğlum benim araba yanıyor lan. Vallahi yanıyor.
<laughs> Öyle amına koyayım, ne yapayım?
Yetişin lan yetişin. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın. İtfaiye çağırın.
Ne itfaiyesi oğlum?
İtfaiye çağır.
İtfaiye mi var bu oyunda ama?
Çabuk çabuk. Yanıyor araba yanıyor. Araba yanıyor.